yirmi Temmuz iki bin yirmi beş Pazar, Hüseyin Besli, Akşam Gazetesi, Besê'de Êdî Bese dedi. iki bin yirmi beş yılı Temmuz ayının bir cuma günü, aklı eren tüm yurdum insanı ekranların başında pürdikkat kesilmişti. Nasıl kesilmesinler ki kırk bir yıllık fetret döneminin aynı annenin, vatanın, aynı babanın, devletin çocuklarının, anne baba bir, özbeöz kardeş olanların düşük yoğunluklu diye tesmiye edilen savaşa artık yeter, Êdî Bese dediği, merhum Sırrı Süreyya Önder'in ifadesiyle artık tabutlara değil birbirimize sarılalım kararına vardı ve bunun icabı olarak P K K terör örgütünün silahlara veda ettiği sembolik bir seremoniye tanıklık etmekteydiler. Silahlarını teslim eden otuz kişilik grubun başında herkesin dikkatle takip ettiği biri vardı. Sarp tepelerde, patika yollarda fazlaca yürüdüğünden midir yoksa işlediği cinayetler ve cürümlerin vebalinin ağır yükünden midir bilinmez, hafif kamburca yürüyen kara kuru bir kadın. Sahi bu kadın kimdi? Neden bu kadar dikkat çekiyor ve önemseniyordu? İşte bu soruların cevabı. Hülya Oran, kod adı Dersim İsyanı'nın sembol isimlerinden Seyit Rıza'nın eşi olan Dayîka Besê'den almıştı. Peki Besê'nin silaha veda etmesi neden bu denli önemliydi? Bunun iki nedeni vardı. Birincisi, Besê'nin P K K ve ona müzahir tüm grupların çatı örgütü olan K C K'nın eş başkanı olmasıydı. Hiyerarşik yapının zirvesini Cemil Bayık'la paylaşan bir isimdi. İkincisi ve daha önemlisi Besê'nin barış karşıtı şahin kişiliğiydi. iki bin on üç barış sürecini iki bin on beş yılının on dört Ağustos'unda İstanbul'da çıkan bir günlük gazetede yayımlanan yazısıyla süreç devrimci halk savaşı sürecidir diyerek bitişini resmen ilan eden kişi Bese Hozat olmuştu. Peki Bese Hozat'ı bu denli kan sevici yapan neydi? Bu sorunun cevabını yazılarını zevkle okuduğum, P K K ve sempatizanı sosyolojiyi de iyi bilen Muhsin Kızılkaya'nın şu köşe yazısında buldum. Bese Hozat bin dokuz yüz doksan iki yılında dağa çıkmış olan kız kardeşini geri getirmek için çıkmıştı dağa. Kardeşinin izini bulmuş, yanına varmış, onunla uzun uzun tartışmış, oradakilere kardeşimi almadan buradan gitmem demişti. Bu arada kardeşine bir görev çıkmış, o beklemişti. Kardeşinin bulunduğu yerde bir çatışma çıkmış, ölüm haberini alınca da kardeşinin silahını alıp onun yerine geçmişti. Bese, iki bin on üç yılında verdiği bir demeçte de P K K'ya katılma nedenini şöyle açıklamıştı. Bizi P K K'ya yönelten Dersim'deki katliamlar oldu. Ailem soykırımdan geçirilmiş, dedem kurşuna dizilmiş, babamın aile çevresinden çok sayıda insan katledilmiş. Bütün bunlar anlatılıyordu. Benim ninem askerlerin elinden zor kurtuluyor, kaçıp gizleniyor. Bu bir bilinç oluşturdu. Yani bunların yarattığı devlete yönelik bir kin, öfke vardı.
Anlaşılan o ki Besê ideolojik veya Kürtlükle ilgili bir mesele için değil, kız kardeşinin ve bin dokuz yüz otuz yedi otuz sekiz Dersim isyanında katledilen diğer aile fertlerinin öcünü almak için dağa çıkmıştı. Onu bu denli şiddet ve kan sevici yapan da buydu. Dersim'deki aşiretler arasında gerçekleştiğinde ilkel ve arkaik bulduğu kan davası kendisi için bir misyona dönüşmüştü. Döktüğü kanlar ve öldürdüğü canlar onun yüreğindeki ateşi soğuttuğundan mı? Yoksa yıllardır Diyarbakır H D P binası önünde biz evlatlarımızı almadan buradan gitmeyiz diyen Diyarbakır annelerinin isyan çığlığı Besê'ye bin dokuz yüz doksan ikideki kardeşini almadan buradan gitmem deyişini hatırlattığı için mi bilmem. Nihayetinde Besê şiddete, teröre Êdî Bese dedi. Enver Elkatmış.